Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Daimen ebeda inşaallahu Rahman. 4 Kasım Cuma. Akşam saat 20.49. Abdurrahman Efendi de benimle beraber bu akşam.
Arkadaşlar bir tane hurda bisiklet var. Ön hani ön tekeri çeviriyorsunuz ya iki tekerde. Onun teker dönmüyor, ön üstü oynuyor. Bir tur atıyor, tekerler tık. Bazen de üstü oynamıyor, teker hareket ediyor. Bugün de annemlerin evine gidiyoruz. Benim de bisiklet orada. İki tane 26 jant bisikletimiz var. Birisi Alba 550 elektrikli bisiklet. Diğeri de 26 jant ama 28,5 jant gibi.
Evet, onda çünkü MTB olduğunu için geniş lastik, yüksek lastik var. O yüzden dolayı. O kimin bisikleti?
Şehit olmuş. Şehit dayım şey koyuyor şehitlerin. O da artık şehit askeri. Şehit askeri Fatih Öztürk. O hep o kırmızı bisikletle yüzlü merdivenlerden aşağı indi. Yetmedi, tek teker indi. Tek teker hareketçiymiş mi? Bir de diyor ki tek teker manyağı. Öyle mi?
Evet, tek teker manyağıydı. Allah'ım.
Arkadaşlar bir de
Gani gani rahmet eylesin.
evet, ben de videolarını izledim de onun hareket videolarını. Ama YouTube'da izlediklerim bazı videolar meleğin bunun yanında hareket yapmıyor. Bazıları öyle bir hareket yapıyor ki.
Yani.
Bak izledim BMX hareket bisikletiyle. Arkadaşlar adam 50 metre aşağı indi.
Evet.
50 metre yukarı çıkıp 10 tur mu attı ne döndü. Bir aşağı indi. Öyle hareket yapmış oldu. Biz de diyoruz ki biz de hani şöyle yay gibi olan önleri hani aşağı yukarı yapıyor ya. Onu oynattığımız biz ne diyoruz? Aa bak biz hareket ben hareket yaptım, gördün mü? Ben şu anlık yaptığım o 14 jant bisikletle yaptığım hareketleri sayıyorum. Merdivenden aşağı inme. Ön teker,
Kaç merdiven?
3 deniyorum, 4 deniyorum, 5 deniyorum.
Bir tarafını kırma sakın ha.
Sonra ön tekeri binicik kaldırma. Kaldırımdan aşağı inme, kaldırımdan yukarı çıkma. Sonra arkadaşlar hani arka tekeri tutmak için vidalar var ya, ayağımı oraya koyup gidiyorum. Sonra tek el, iki el, iki el bırakma 3 saniye. Ayakta gitme. Ayakta bisikleti birazcık zıplatma. Başka ne vardı? Çok yokuş aşağıdan aşağı inme. Yokuş yukarı çıkma. Sonra ne vardı ya? Yolda hızlı gitme. Ama arkadaşlar bir de benimki 14 jant, 24 jant, 24 jantlar da var, 26'lar da var. Ama benim vitesim yok. Diğerlerinin vitesi var. Zaten vitesli olan bisikletlerin hiç jantı akmıyor. Jantı aksa bile ne pedalı geriye doğru çeviriyoruz, yeniden eski haline geliyor. Ve İstanbul Esenler Kadın Doğum Hastanesi'nin orada ben sürüyorum. Onun da zaten karşısında Güçlü Sokak var. Orada yaşıyoruz biz. Orada hep gidiyorum, bir tur atıyorum. Merdivenden aşağı inip geliyorum. Yaptıktan sonra da geri yokuş yukarı çıkıp geliyorum. Bizim Yahya diye bir arkadaş var. O bisikleti 16 jant ama 5'e gidiyor. Ben kaldırımdan yukarıya çıktım. Arkadaşlar kaldırımda dediğim çok alçak bir kaldırım. Onu çıktım. Yahya dedi ki bana, vay nasıl yaptın dedi. Ben dedim ki çok kolay. Sonra o da gitti. Seyit Halil Alperen, ama herkes ona Apo diyor. Muhammed diye de bir çocuk var. Ona da Mumi diyorlar. Sonra da onların da hepsinin bisikleti var. Onlar da Yahya'ya dedi ki, Yahya bir şey yok ya, yapabilirsin dedi. Yahya çıktı. Aa dedi. Çok kolay ya. Ama arkadaşlar benim bir de size bir şey söyleyeceğim. Benim bu bisikleti değiştirmem, 26 jant almam lazım. 2 Bir de hareket yapmayı da seviyorum. Benim dünyada bisikletle en çok istediğim hareketleri sayıyorum size. Ön teker kaldırma, ön teker merdivenden aşağı inme, iki teker merdivenden aşağı inme. Hani şey oluyor ya, parklarda hani üstü kapalı oturma yerleri var. Oralardan aşağı inme. YouTube'da görüyorum adamlar kaldı, adamlar yapıyor. Şey hani Lamborghini var ya.
Evet.
Çok alçak bir araba değil mi? Hani çocuk bile onun boyunu geçiyor.
Evet.
Onun kadar iki tekeri kaldırmak. 15 Temmuz İstanbul Esenler'de 15 Temmuz'u gördük. Orada of bisikletçiler vardı. Değil mi abi?
Evet.
Bir hareket yapıyorlardı. Ama Fatih dayım onlardan daha da iyi hareket yapıyorlarmış. Abim dedi ki o da bir şey mi? Onlar hareket yapmadı bile dediler.
Evet.
Ama arkadaşlar belki de onlar milyonlar milyonlarca iyiler ama en kötü hareketlerini yaptılar. Bilmiyoruz değil mi? Değil mi abi?
Yani ya hareketlerini göstermediler, yaptığı hareketleri göstermediler ya da o kadar. Eğer o kadarsa yaptıkları Fatih daha fazla yapıyordu. Daha güzel yapıyordu.
Arkadaşlar benim şu orada bisiklete devam edeceğim ya. Ön tekeri hani dönüyor. Tekerlek oynamıyor. Bazen de tekerlek dönüyor, ön dönüyor ya. Yetmedi. O bisikletin hani tutma yerleri var ya. O full ters dönmüş.
<laughs>
Frenler dünyanın en zor gücümü kullanıyorum. Fren tutmuyor.
Evet, senin bisiklet zaten bir mini.
Ama şey zaten biz de onu bisikletçi ve keserci var. Sabahleyin babamla iş yerine gittim, yine kapalıydı. İçinde bir sürü bisiklet hurda malzemeleri var ama adam kapalı. Bu ne ya? Ama neyse. Metin bisikletçi var Bağcılar'da. Sonra bir daha
Yok, Bakırköy'de.
iyi de ben seninle Metin bisikletçiye gitmemiş miydik? Orası.
Ne, bizim oradaki mi?
Evet.
Bizim oradaki Metin bisiklet değil. Genç bisiklet.
Yo hani bir tane sen hani Metin'in bisikletini götürmüştün ya.
He.
Orası işte.
Tam orası genç bisiklet.
Orası bir tane daha bisiklet var, bisikletçi vardı. Hani o demişti ya benim bisikleti görünce ben bunu yapmam, bu hurda olmuş, çöpe atın. Diğeri de bisiklet tamir yapmaya uğraşıyordu. O bisikletin adı neydi?
Onu hatırlayamadım.
Biz de arkadaşlar işte o bisikletçiye götüreceğiz. Diye o genç bisiklet sağlam bisikletin eğer lastiğini yapar. Frenleri iyi tutmuyor, frenlerini yapar. O kadar yaparmış. Ama benim bisikleti görünce dermiş ki bu çöp. Bunu çöpe atan hurdacılığa verin dermiş. Ama o diğer unuttuğumuz bisikletçi sağlam bisikletler yapmıyormuş. Sağlamları da yapıyormuş da o daha çok bisiklet satmak, bisiklet malzemelerini yapmak değil. O daha çok bisiklet tamiri uğraşıyormuş. Yani benim bisikleti görse yapar. Ama hakikaten ya. Diyeceğim ki hakikaten şu yağlasın, boyasın. Hakikaten küflendi benim bisiklet. Arkadaşlar valla o bisikletle hani dedim ya parkta oturanların üstü kapalı. Oradan aşağısı valla 8'den fazla yapıyor. Demek ki hareket bisikletlerini görüyorsunuz.
Bir tane BMX hareket bisikleti eğer uygun fiyata bulabilirsek ondan alalım bir tane.
Adam abim ben buldum ya 5000'e.
5000 o sıfır, biz ikinci el arıyoruz.
Neden?
Daha uygun fiyatlı bir şey lazım.
Tamam.
Hem daha kaliteli hem daha uygun fiyatlı. Yani daha sağlam bir bisiklet olacak. Yani üzerinde 120 kiloluk bir adam hareket yapabilmeli.
Arkadaşlar bir tane sıfır gördüm. Önü kırmızı lastik, arkası mavi lastik, gri renginde. Onun siyahı var. 32.950 TL. Onun grisi var. 32.950 TL. Yine aynı fiyat. Bir baktım. Hani Google'dan ayarlardan giriyorsunuz ya, düşükten yükseğe, yüksekten düşüğe, yüksekten düşüğe bastım. Yüksekten en yüksek fiyatta. Bir baktım 32.950 yazıyor. Aynı bisiklet.
O hareket bisikletleri yok mu?
BMX hareket bisikleti yazdım.
Ha, ha, ha. O hareket bisikletlerinden ben bakıyorum hareket yapan adamlara. Adamda fren yok.
Arkadaşlar bazılarında benim o 5000'lik dediğimde bir tane fren var. Yeşil renk bir tane fren var. Ama o kaliteli olanlarda 14 jant benimki gibi hiç fren yok. Fren namına bir şey yok. Sadece bir tane demir, bisiklet demiri ve de tekerleği takmışlar, bu kadar.
Aynen, bize de öyle bir şey lazım.
Ama benim bisiklet kadar ağır. Arkadaşlar sadece o demir bir de bisikletin jantları, lastiği çok sağlam yapılarda.
Evet, bize zaten çok sağlam bir şey lazım.
Arkadaşlar size Gülünecek mi? Ama bu bizim şoför kesin gülebilir.
Adamlara bak nasıl gidiyor.
Motorcular.
Aha.
O da polis.
Evet. Oo, öteki de manyak gibi gidiyor.
Arkadaşlar
Bak adam hiç bizi görmüyor. Habire üstümüze doğru geliyorlar. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Allah'ım sen koru ya Rabbi. Gördün mü az önce?
evet.
Lan manyak bir nasıl görmeden geliyor.
Arkadaşlar bir de ben bebek hareket bisikleti almayacağım. Zaten ben büyük bisiklet alıyorum. Bir de gitti küçük bisiklet almak istiyorum. 14 saat. Tamam hareket de.
Abdurrahman sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
Bak bende 26 jant bisiklet var ya.
Evet.
Ben BMX'e binmek istiyorum.
Neden? Hareket yapmak için.
Lan adamlara bak uçuyorlar lan bu akşam. Bunlar nereye gidiyor?
Sen de bas ya, şunları bir geç.
Lan yok, adamlar çok hızlı gidiyor.
Sen de bas ya. Bir 120'de git.
Yok.
Bak önün boş. Bas. Yüzde git bari.
Yeter be.
Arkadaşlar bir tane araba sesi çıkaracağım. O da bu Toyota'nın araba sesi. Aynı hızda kalıyor. Neden? Bu bizimki hep 80'den basıyor. Arabası 140'a kadar çıkıyor. Ama 80'de gidiyormuş gibi 80'de basıyor.
Adamlara bak nasıl gidiyorlar lo. Bu adamlar yürek yemiş.
Yarış mı yapıyorlar ya acaba?
Bak o giden minibüsün rüzgarı bizim arabayı sallıyor.
Arkadaşlar bunlar ne koşturuyor ya? Biz dünyanın en yavaş arabasını mı aldık? Yoksa bundan mı gaza basıyor?
Yollar boş ya abiler.
Abi şimdi Lamborghini'miz olacaktı.
Ha.
Şunları bir güzel geçecektik değil mi?
Ya yok Abdurrahman. Lamborghini çok hızlı gidiyor.
Arkadaşlar bir tane Lamborghini...
Biz durduramayız onu.
Yok ya, ona alışkın olacağım. Arkadaşlar şöyle bir tane Lamborghini gördük ama Ferrari kamyon ya. Alçak ya. Benim şu anlık boyum 1.43. Benim karnıma kadar geliyor. O hatta daha da alçak. Bacağıma kadar gelir yani.
Sonra da bir baktım kamyonun altından geçti. Kamyon altından gidiyor. Değil mi abi?
Ne?
Hani fareler vardı ya, kamyon tren altından geçmişti.
He, o adamı.
Arkadaşlar o bir de hızlı drone var. Hızlı drone da kamyondan hızlı şeyin altından geçti. Gördüm. Trenin altından geçti hızlı drone. Değil mi?
Geçen gün ben bir tane video izledim.
Neyle alakalı?
Bisikletle alakalı. Adam bir uçmuş gidiyor. Adam uçup gider mi? Adam uçarak gidiyor gidiyor. Drone da arkasından yetişmeye çalışıyor.
Ha! Ha bir de o da neydi? En hızlı drone neydi?
FVP.
Evet o.
Arkadaş ben böyle bir şey görmedim ya.
Bir de adam bebek hareket bisikleti değil, çok çok hareketsiz bir bisiklet almış. Arkadaşlar 10 tane merdiven var. 10 tane merdivenden aşağı zıplayarak indi. Ana teker aşağıdan çıktı.
Abo.
Korna şeyi elinde kaldı.
Adamın fark ettiği yere bak.
16 dakika mı oldu?
Bakayım. Evet, 16 dakika olmuş. Buraya geleli.
Arkadaşlar şey kapatalım. Aman kapatmayalım. Abim daha yolumuz var mı ya?
Var.
Abi sen her zaman 4K çekiyordun ya.
4K 10 dakikaya kadar çekebiliyor.
Sen şu an kaç K çekiyorsun?
1080p.
Yani uzun süre çekmek için mi?
Yani bunu 33 dakikaya kadar izin veriyor telefon. O da yine 4 GB sürüyor. Aman abiler, abiler. 4K'da çektiğim zaman 10 dakikası 4 GB tutuyor. 1080 çektiğim zaman 33 dakikası 4 GB tutuyor. O arkadaş 4K çektiğim zaman çok zor yükleniyor. Bekliyorum da bekliyorum.
Arkadaşlar ben bir tane 4K arkadaşlar bakın 1 dakika 15 saniyelik bir video. Bak ana abim 4K çekmiş. Çanakkale geçilmez şarkısı. Ana 1 dakika 15 saniye. Ya 2 saat oldu daha sen 50'de misin? Bak 1 dakika 15 saniye.
Şuradaki şeyler ne yapıyor? Parlıyor. Ha, motor.
Fosfor şey mi?
Aha. Şimdi arkadaşlar o fosfor şeyinden Artık anarı takmamız gerekiyor akşam çıkarken.
Özellikle motorda ve bisiklette. Arkadaşlar bu arada
Evet. Scooter kullanan da aynısı.
arkadaşlar size bir şey göstereceğim.